شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Zonguldak Dernek Federasyonu tarafından iftar programı düzenlendi. İftara çok sayıda davetli katıldı. Okunan duaların ardından oruçlar açıldı.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İlel mağrib ilel meşrik arasında ne kadar ehli iman gelip geçtiyse cümlesinin ruhlarını hediye vasıl eyle ya Rabbi.
Zonguldak İli Federasyonu Başkanı Necati Başar yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Artvin'den Düzce'ye kadar Zonguldak'ta yaşayan bütün hemşehri derneklerini bir araya getirerek federasyon oluşum çalışmalarını yaptık. Tabii federasyona katılıyorum demekle olmuyor. Tüzüğünde madde olacak. İki, yönetim genel kuruldan yetki alması gerekir. Tüzüğünde maddesi olan ve genel kuruldan yetki alan Trabzon Derneğimiz, Giresunlar Derneğimiz, Sinoplar Derneğimiz, Bayburtlar Derneğimiz, Gümüşhaneler Derneğimiz ve Kastamonular Derneğimiz, Karabük Yeniceler Derneğimiz, Bartın Derneğimiz, Devrek Gökçebey Derneğimiz, Çaycuma Derneğimiz, Zonguldak İli Kalkınma Yardımlaşma Derneğimiz ve Ereğliler Derneğimiz birlikte olmak üzere bu derneğimizi kurduk. 2020 yılından beri faaliyetini yürütmekte.
Ereğli İlçe Milli Eğitim Müdürü Harun Akgül de şöyle konuştu.
Uzun yıllar Zonguldak merkezde farklı farklı okullarda yöneticilik, öğretmenlik yaptıktan sonra yaklaşık işte bir yıla yakındır da Ereğli ilçemizde ilçe Milli Eğitim Müdürü olarak görev yapmaktayım. Federasyonumuzun yönetim kurulu üyelerini, denetim kurulu üyelerini, aynı zamanda dışarıdan bu davetimize katılarak bizleri onurlandıran çok kıymetli misafirlerimizi ve değerli basın mensuplarımızı ben de sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Necati Başkanımıza da bizleri bu akşam bu kadar güzel bir insanı burada bir araya getirdiği için de ayrıyeten kendisine çok teşekkür etmek istiyorum. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.